Evet arkadaşlar merhaba. Bu PancakeSwap'tan vazgeçemeyen arkadaşlar için ufak bir e, trik göstereceğim şimdi. E, bu slippage başımızın belası biliyorsunuz, işlem yapmıyor. Mesela şöyle bir işlem yapalım. Ne yapalım? E, bastığımız var mı bizim? Eh, çok az var. Bununla B N B alabilir miyiz acaba? Bakalım. Max desen dahi alamıyorsun. Tamam. O zaman ters çevirelim. B N B ile B N B ile alalım. Bast üç yüz elli. Şöyle yapalım. sıfır nokta bir ile altmış dolar mesela alalım. Şimdi bunun slipage'ı sıfır beşe ayarlayayım. Bu biliyorsun hep dert oluyor biliyorsunuz. Şurada abi, e, şu mesela şu dokuzu siliyorum. Bir daha dokuzu koyuyorum. Bakın burası değişti. Şimdi swap diyorum. Abi enteresan bir şekilde hiç oyalamadan çat diye işlemi yapıyor. Yani ne slipage'a takılıyor ne bir şeye takılıyor. Çok enteresan ya. Buraya şimdi bakın yaptı. Confirm oldu. Bastığımızda, e, geldi. Böyle bir, e, ince ayrıntı var. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Devamlı böyle slipajla uğraşıyorsunuz ya, arttırayım arttırayım öyle yapayım böyle yapayım diye. Böyle bir yöntem var. Bunu deneyin. Gerçekten işe yarıyor, enteresan. Haberiniz olsun bu arada. Ee, iyi günler dilerim hepinize de. Sağ olun.